Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin on dokuzuncu bölüm birinci fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmanı sizlerle tam olarak paylaşamasam da fragmandan olan fotoları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takibi alarak en son haberlerden herkesten önce haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.